Hepinize şimdiden mutlu hafta sonları dilerim. Galatasaray'da transferde işler karışık mı? Biraz karışık gözüküyor. Özellikle Midtsjö ile ilgili olarak akşamüstü gelen haberden sonra. Bu konudaki fikrimi sizlerle paylaşacağım. Luyindama ve Morutan'la ilgili lisans problemi var mı? Hayır, yok. İsterse Galatasaray çıkartabilir ama bekliyor. Çünkü Okan Buruk'un bu futbolcularla ilgili karar vermesi lazım. Eğer stoper bulunamazsa, Galatasaray'ın istediği ölçülerde bir stoper bulunamazsa Luyindama ile yola devam etmekte bir seçenek olarak gözüküyor. Morutan her halükarda kiralık olarak gitmeli bence. Ne Morutan ne Cicaldau bu takıma katkı sağlayamaz. Ön yargılı olduğumu düşünmeyin. Hazırlık dönemi de bence bunu gösterdi net bir biçimde. Okan Buruk elbette ki çıkıp oyuncularını kötüleyemez ama o da biliyor ki bu takımın standardında değiller. En azından kiralık olarak giderlerse bu dönem için Galatasaray'ı rahatlatırlar. Yabancı kontenjanında, geniş kadroda ve parasal olarak. Sivasspor biliyorsunuz Morutan'ın transferinde ısrarlı. Peki Midtsjö konusunda son durum nedir? Onun kulübü AZ Alkmaar ön eleme maçları oynamak için Midtsjö'yü şimdi göndermek istemiyor. Aslında bir 3,5 milyon euro üzerinde bir anlaşma sağlanmıştı. AZ Alkmaar Genel Menajeri Ari Memni bir bildirim aldı. Kimden aldı bu bildirimi? Oyuncunun kendisinden, yani Midtsjö'den. Midtsjö'yü ben Galatasaray'a gitmek istiyorum diyor. İradesi son derece net ve böyle olması da normal. Bu bir ticarettir. Ticarette para kadar verdiğiniz sözü zamanında yerine getirmek, yani yasal süreye riayet etmek de çok önemlidir. Eğer bir futbolcunun transferini bitirmişseniz benim 4 ve 11 Ağustos'ta ön eleme maçlarım var. Onlarda o maçlar bittikten sonra oyuncuyu gönderirim diyemezsiniz. Anlaşma yapmışsanız eğer o anlaşmanın karşılığı olan neyse, malsa mal, ürünse ürün, işte herhangi bir hizmet vaadi ise bu hizmet vaadini yerine getirmek durumundasınız. Karşı tarafın kabul edilemez talebi karşısında Galatasaray'ın tavizsiz davranacağı kanaatindeyim. Tavizsiz davranıyor. Zaten futbolcu da genel menajere Ari Memni'ye bunu söylemiş ve onlar da teknik direktöre danışacaklarını söylemişler. Teknik direktörün böyle bir talebi olabilir Pascal Jansen ama bu konuda ticari kurallar ve spor hukuku geçerlidir. Kulüpler arasında yapılan kontrat esastır. Dolayısıyla Galatasaray eğer bu kulüp AZ Alkmaar oyuncuyu biz 14 Ağustos'tan sonra göndeririz şeklinde bir dayatmada bulunuyorsa vazgeçebilir bu transferden. Ben oyuncunun iyi olduğu kanaatindeyim. Türkiye'de iş yapar, temas oyununda var ve top kazanma başarısı var. Bunu doğru kullanıyor. Sürekli mücadele ediyor. Yani ısıran bir oyuncu. Birebir mücadeleyi çok seviyor. Ama olmazsa olmaz da değil. Galatasaray başka oyunculara da yönelebilir. Örneğin Lucas Torreira'nın, Uruguaylı oyuncunun yeniden gündeme geldiğinden bahsedildi. Daha önce Galatasaray'a önerilmişti. Arsenal muhtemelen onunla sözleşme feshi gerçekleştirecek. 2023 yılına kadar, yani bir yıl daha sözleşmesi var ama Lucas Torreira ile ilgili en büyük kaygı istikrarlı olamaması şeklinde. Ama Atletico Madrid'de elbette ki tutunamadı ama Arsenal'da, İngiltere'de, Premier Lig'de iyi futbolcu olsanız da oynayamama olasılığınız var. Çünkü oradaki yarışma biçimi farklı. Dolayısıyla özellikleriniz o yarışma biçimine uygun olmayabilir. Falcao da gitti en iyi döneminde Atletico'dan.
İngiltere'ye ama Atletico'da harikayken Avrupa Şampiyonası, Avrupa Kupası'nı yani Avrupa Ligi'ni kazanmalarında başroldeyken İngiltere'de aksadı. Olabiliyor bunlar. Dolayısıyla İngiltere macerasına istinaden önyargılı davranmamak lazım. Üstelik İtalya macerasında ben istikrarlı olduğu kanaatindeyim Lucas Torreira'nın. Tabii transfer koşulları nedir? Oyuncu ne istiyor? Oyuncunun maaşıyla ilgili problem yaşanacağı kanaatinde değilim ama Arsenal zor bir kulüp. Sözleşme feshederken de Türkiye'ye kiralık oyuncu göndermemek şeklinde tuhaf bir prensip benimsemeleri nedeniyle de Arsenal zor bir kulüp. Lucas Torreira teknik ekibin analizinden sonra elbette ki Galatasaray'ın transfer etme olasılığının yüksek olduğu oyunculardan bir tanesi. Fredrik Midtsjö ile ilgili olarak Galatasaray'ın tavizsiz davranması gerektiği kanaatindeyim. Öyle de yapılacak. Eğer bu takım yani AZ Alkmaar göndermemekte diretiyorsa eğer Galatasaray bu transferden vazgeçecektir. Bunu da <coughs> affedersiniz kesin bir biçimde öğrendiğim için sizlerle paylaşma ihtiyacı hissettim. Ali Akman'ın kiralık olarak transferinin söz konusu olduğundan bahsediliyor. Ben de buna inanıyorum. Ama işte değişik rivayetler var. Kimisine göre herhangi bir maç oynama adedi zorunluluğu koymuyor kulübü Eintracht Frankfurt. Bazılarına göre koyuyor vesaire. Ali Akman Galatasaray'da doğrudan oynayabilecek bir oyuncu değil ama hücumun değişik yerlerinde, kenarlarda ve forvet arkasında oynatabileceğiniz, yardımcı forvet olarak düzelterek söylüyorum, oynatabileceğiniz oyunculardan bir tanesi. Dolayısıyla ben Ali Akman transferinin eğer sorun yaratmıyorsa yedek kalmak konusunda Galatasaray için faydalı olabileceğine inanıyorum. Çünkü rotasyon çok önemli. Her ne kadar Galatasaray Avrupa Kupalarında olmasa bile lig uzun ve zorlu Anadolu takımlarına karşı oynayacaksınız. Ben rotasyonda iş yapabileceği kanaatindeyim. Hollanda Ligi'nde edindiği tecrübeyi de azımsamamak gerekiyor. Galatasaray'a Denis Suarez ismi gelmişti. Teknik heyet ve futbol direktörü Cenk Ergün buna sıcak bakıyor. Bugün itibariyle vereceğim bu videoda en önemli bilgi size bu. Denis Suarez Erden Timur'a da sunuldu. Erden Timur, Denis Suarez'in hem Celta de Vigo Başkanı Carlos Mourinho ile yaşadığı problem hem de oyuncunun oradan bu olaydan sonra, biliyorsunuz dün anlatmıştım dünkü videomda, bazı altyapı oyuncularını ayartıp kendi menajerlik şirketine yönlendirdiği yönünde bir suçlaması vardı Mourinho'nun, Celta Başkanı'nın oyuncu yönelik. Bunları araştırıyor Erden Timur. Bu transferin nasıl olabileceği konusunda bir dosya sunuldu kendisine. Bu dosya üzerinde çalışıyorlar. Karar verici merci orası. Yani Erden Timur, Dursun Özbek Başkan, onun kardeşi Mehmet Özbek bu işleri yapıyorlar. Ama Denis Suarez'in transferi konusunda Cenk Ergün ve Okan Buruk'un onayı var. Olumlu bakıyorlar. Elbette ki Evander'in transferinin endeksli olarak hep söylüyorum. Tekrarlamayacağım. Evander keşke olsa ama işte Ajax devreye girmiş. Teklifini yapıp beklemeye başlamış. Eintracht Frankfurt devreye giriyor.
Dolayısıyla Galatasaray niçin cevap alamıyor? Madem anlaşıldı, niçin bu oyuncunun gelişiyle ilgili herhangi bir açıklama yok? Niçin Erden Timur bugün uzun bir basın toplantısı düzenledi ve Evander şu tarihte gelir, bu tarihte gelir demeyecektir elbette ki, bunu beklemiyoruz ama Evander'le ilgili daha somut konuşmadı. İnşallah olur işte falan filan gibi temennilerle ve konunun etrafından dönerek, dolanarak bir açıklama yapma zarureti hissetti. Evander olmasa Denis Suarez ismi olabilir. Elbette ki Galatasaray bu son yaşanan, yani Celta Başkanı Mourinho'nun suçlamasıyla da ilgili bir değerlendirme yapıp kararını buna göre verecek. Yine bugün Erden Timur'a sunulan dosyaların içinde bir başka futbolcu, İspanya'da oynayan bir başka futbolcu yer alıyor. O da Mingueza. Biliyorsunuz Barcelona'dan Koundé'nin transferinden sonra ayrılma olasılığı var. Atletik özellikleriyle ön plana çıkıyor. La Masia'dan yetişmiş, Barcelona altyapısından yetişmiş disiplinli bir oyuncu. Ben onun sağ bekte oynatılabileceğini, çizgide de gidebildiğini düşünüyorum. Celta onunla anlaşma aşamasında 3 milyon euroluk bir sözleşme fesih bedelinden bahsediliyor ama Celta'dan çok daha iyi bir seçenek olarak elbette ki Galatasaray duruyor. Çok daha yarışmacı, üst düzey profili olan bir kulüp olarak Galatasaray Mingueza'ya daha cazip gelebilir. Galatasaray bu konuda acele ederse bugün Erden Timur'un elindeki isimler, değerlendirmesine tabi olan isimlerden bir tanesi de Mingueza. Bir diğeri de biliyorsunuz Erden Timur bugünkü basın toplantısında Gomis devam edebilir, Okan Hoca da devam etmesinde bir behis görmüyor dedi ama ben aynı kanaatte değilim. Gomis de her an yollara ayrılabilir. Ayrılmasa bile bir forvet transfer edebileceklerini söyledi. Bu forvet Weissman olabilir mi? Olabilir. Real Valladolid'de çok başarılı bir sezon geçirdi. Onun dışında biliyorsunuz Avusturya'da da çok gol attı. Üretken bir oyuncu. Üstelik Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. Elbette ki Valladolid öyle 7-8 milyon eurolar değil. Daha aşağıda, daha böyle kabul edilebilir rakamlardan bahsederse bu transfer olabilir. Ben Galatasaray adına bu transferin de olabileceğini düşünüyorum ve Weissman'ın kesin olarak Galatasaray'ın yapmayı planladığı forvet transferinde opsiyonlarından bir tanesi olduğu kanaatindeyim. Daha önce Fenerbahçe ilgilenmişti ama anlaşamadı. Bir teklif verdiler. Temsilcisi ve kardeşi Nando Guglielmone'ye, kimden bahsettiğimi anlamışsınızdır. Uruguaylı golcü Edinson Cavani Villarreal'le anlaştığı şeklinde haberlere konu oldu ama Villarreal'le bir anlaşması söz konusu değil. Olabilir mi? Olabilir. Bir şekilde bir takıma gidecek ve çok da fazla bekleme zamanı yok ama Galatasaray'ın da Cavani'yi transfer etmeyi <clears throat> planladığını çok iyi biliyorum. Cavani Galatasaray'ın dünyaca ünlü bir forvet getirme planı içerisinde şu anda listede birinci sıradaki isim. Çok işlevsel bulmayabilirsiniz. İşte Seferovic de var, Cavani nasıl olacak diyebilirsiniz ama Seferovic İsviçre milli takımında da gördük ki Avrupa Şampiyonası'nda birazcık daha geride doğru koşular yapan kenar forvet olarak da oynatabileceğiniz oyunculardan bir tanesi. Cavani de daha önde, uçta oynayabilir. Dolayısıyla ben onların Kombine edilmesi konusunda herhangi bir behis, bir sorun olmadığı kanaatindeyim teknik olarak. Üstelik Cavani ismi gerçekten kombinelerin satılması, formaların satılması, eğer akıllı bir pazarlama stratejisi yönetiyorsanız, Falcao'da olduğu gibi hatalar yapmıyorsanız bunları arttırabilecek, Galatasaray'a saha dışında da imajlarıyla artı değer kazandırabilecek bir futbolcu. Edinson Cavani de transferi üzerinde düşünülen futbolculardan bir tanesi. <clears throat> Trabzonspor, Amerika Birleşik Devletleri'nde MLS'te oynayan, <clears throat> Los Angeles Futbol Kulübü'nde oynayan Jesus Murillo'yu transfer gündemine almış. Herkes İtalya'da oynayan Kolombiyalı Murillo'dan bahsediliyor sandı ama Jesus Murillo Trabzonspor'un düşündüğü stoper. Henüz bir teklif vermemişler ama temsilcileriyle görüşme halinde olduklarını bugün Radyo Spor'da Gustavo Rico, Jesus Murillo'nun bağlı bulunduğu menajerlik şirketinin temsilcilerinden bir tanesi. Onunla yaptığım görüşmede öğrenmiş bulunuyoruz. Trabzonspor'da böyle bir stoper transferi gerçekleştirecek anladığım kadarıyla. Joao Pedro sakatlık geçirmiş ve 2,5 ay sahalardan uzak kalacağından bahsediliyor. Galatasaray ile Fenerbahçe arasında bir transfer yarışına sebebiyet vermişti. Geçmiş olsun. Sakatlıklar gerçekten futbolcunun başına gelebilecek en kötü şeylerden bir tanesi. Umarım sahalara kısa sürede döner. Atilla Szlai ile ilgili söylediğimi dün söylediğimi bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Fenerbahçe bir stoper aldı. Luan Peres ve Atilla Szalai'nin satılma ihtimalinin çok yüksek olduğunu net bir biçimde görüyorum. Alioski Beşiktaş'ta görüşmüştü ve İstanbul'a gelmesi planlanıyordu. Fenerbahçe'de devreye girmiş ama Alioski sol bek arayan takımlar için ideal bir oyuncu değil. Çünkü orijinal bir sol bek değil. Sol önde oynuyor genel itibariyle ve geçen sezon kötü bir dönem geçirdi. Al Ain'le birlikte Suudi Arabistan Ligi'nde küme düşmüşlerdi. Bakalım gelişmeler bize neyi gösterecek. Şimdilik veda ediyorum sizlere ve hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beni desteklediğiniz ve izlediğiniz için. Hafta sonu gerçekleştireceğim, yapacağım videolarla tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.